Üreten toplum, yücelen bir toplumdur.
Hızmar Anonim Şirketi olarak teknoloji ve yenilikçilikte sınırları zorlamaya devam ediyoruz. İşte karşınızda beş seviye şamandırası bağlanabilen dokunmatik dijital seviye göstergesi. Tank ve depolar için özel olarak kalibre edilerek her ortamda hassas sıvı seviye ölçümü sunuyor. Artık sıvı seviyelerini ölçmek daha güvenilir, daha kolay ve daha erişilebilir. İhtiyaçlarınıza özel olarak tasarlanan bu cihaz, yalnızca seviye ölçümü yapmakla kalmıyor, aynı zamanda bağlı olduğu tank veya deponun karakteristiğine göre mükemmel bir uyum sağlıyor. En yenilikçi özelliği ise telefona yüklenen özel uygulama sayesinde uzaktan izleme ve kontrol imkanı sunması. Nerede olursanız olun, tank ve depolarda bulunan sıvı seviyelerini anlık olarak takip edebilirsiniz. Hızmar'ın yeni nesil dijital seviye göstergesiyle hassasiyet, güvenlik ve verimlilik bir arada.